Aa, bu ne? Arkadaşlar selam. Bunun ne olduğu konusunda bir fikriniz var mı? Tabii ki kocaman bir hediye. Ama çok güzel değil mi? Kimin bu? Sizin mi? Yoksa benim mi? Peki kim aldı? Kim yaptı bana bu sürprizi? Hiçbir yerinde bir not yok. Bence benimdir. Hmm. Tahmin etmeliyiz. Sizce içinde ne var? Çikolata değil. Çikolata böyle ses çıkartmaz. Arkadaşlar açalım mı birlikte? Ben çok heyecanlandım. Acaba ne çıkacak içinden? Kocaman bir pastel boyaymış. Düşünsene. Ya da sulu boya. Bakalım. Aha, ben gördüm arkadaşlar. Hoppa! Kocaman bir tahta. Açamadım. Hoppa. Bakar mısınız şuna? Çok güzel değil mi? Arkadaşlar. Bunun ismi neydi? Ben bunun adını unuttum. Bunun bir adı vardı. Size yanlış öğretmek istemiyorum. Doğrusu neydi acaba? Arkadaşlar hatırlayanınız var mı? Okulda kullanıyorsunuz değil mi? Ben unuttum. Çok oldu ben okula gitmeyeli. Hmm. Aba, ab, a, ab, abla değil. Abla olmaz. Çünkü bu abla değil. A, a, abi, abi de olmaz. Saçmalıyorum. Akıllı tahta o da değildi. Üzerine bakalım, yazıyordur mutlaka arkadaşlar. Taraflı, sepetli, abaküslü. Abaküs. Arkadaşlar bunun ismi abaküs. Hmm, abaküs. Abaküs çok güzel bir şey arkadaşlar. Abaküs neye yarıyor biliyor musunuz? Bakın şimdi size göstereceğim bilmeyenler için. Mesela üç artı iki kaç eder diye sorduk. bir, iki, üç artı iki. bir, iki. Bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. üç artı iki beş eder arkadaşlar. Bu çok güzel. Ama neden kalemi yok? İçine bakayım, belki düşmüştür. Bana bu hediyeyi kim aldı acaba ve neden kalemini almadı? Arkadaşlar gidip kalem almam gerekiyor. Bununla ne güzel oyunlar oynarız. Öğretmencilik oynuyor musunuz siz? Öğretmencilik oynayabiliriz. Sizin En sevdiğiniz oyun hangisi? Ben öğretmenciliği hep çok sevmiştim. Sanırım bunu biri tanıyan biri aldı çünkü ne sevdiğimi biliyor. Arkadaşlar. Ama öğrencilerim için sandalye yok. Şimdi benim bir tane sandalyeye, bir tane masaya ihtiyacım var. Bir de en önemlisi kaleme ihtiyacım var. Sonra öğretmencilik oynayabiliriz. Arkadaşlar abaküsün renklerini gördünüz mü? Ben bu renkleri çok sevdim. Kırmızı, mavi, sarı, turuncu, yeşil. Benim en sevdiğim rengi hatırlıyor musunuz? Evet, mavi. Ama kırmızıyı da seviyorum. Sarıyı da seviyorum, turuncuyu da seviyorum, yeşil de seviyorum. Sevmediğim renk neydi? Siyah. Ben siyah sevmiyorum. Ama az seviyorum. Çok sevmiyorum. Siyah az seviyorum. Bu renkleri çok seviyorum. Sabaha kadar bununla oynayabilirim. Çok... Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Siz on on saymayı biliyor musunuz? Öğreteyim mi? on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. on defa on tane renk var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hepsini sayarsam çok fazla arkadaşlar. Ama yirmi tane kırmızı, yirmi tane mavi, yirmi tane sarı, yirmi tane turunç, yirmi tane yeşil var. Arkadaşlar ben hediyemi çok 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 sevdim. Kim aldı bana bilmiyorum ama çok sevdim. Teşekkür ederim her kim aldıysa. Ve umarım bana almışlardır. Yoksa ben paketi açtım. Ama banadır değil mi arkadaşlar? Kim benim kadar öğretmencilik oynamayı seviyor ki başka? Kimseye almamışlardır. Umarım bana almışlardır. Yoksa çok öfkelenir. Hediyenin sahibi ondan önce paketi açtım diye. Umarım hediyeyi tekrar paketlemek zorunda kalmam arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi öğretmencilik oynamak için benim gidip kalem almam gerekiyor. Tamam mı? Hoşça kalın. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.